YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Aralık 2023 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm 10 numara sonuçlarını hemen anında paylaşıyor olacağız. Şanslı 22 adet numarayı da küçükten büyüğe sizlere aktaralım. 9, 11, 18, 20, 21, 22, 23, 27, 29, 30, 34, 39, 40, 44, 47, 52, 55, 62, 68, 69, 71, 72. Bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız 10 numarada. Eğer bu 22 adet numaradan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz veya hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numarada ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numara oyunu kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinde oynayabilir. Ve Milli Piyango bayilerinden bu oyunun kontrolünü sağlayabilirsiniz. Veya web sitesinden de kontrol edebilirsiniz. Sonucunu işte ikramiye isabet edip etmedi ya da kaç ikramiye çıktı. 10 numara oyunu zaten oldukça basit oynanma şekli. 1'den 80'e kadar 5 tane yani 10 tane numara işaretliyorsunuz. Yani bunu ister kendiniz işaretleyebilir, isterseniz makinede oynatabilirsiniz. Yani 10 numara bu şekilde oynanıyor. Bunu söyleyelim sizlere. 5 tane siz kendiniz seçebilirsiniz. 5 tane de başka sevdiğiniz biri seçebilir. Yani 10 numarada istediğiniz kolonu doldurabilirsiniz kendiniz veya bir başkasına ya da makineye de oynatabilirsiniz. Bu videomuzda 25 Aralık 2023 Pazartesi'nin 10 numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.